Peki biz bu suçlardan etkilenmemek için neler yapmalıyız? Alınacak önlemler nelerdir?
Bu suçlardan etkilenmemek için birincisi bilinçli olmak gerekiyor.
Evet.
Çağlar Bey. Yani uyanık olmamız lazım, bilinçli olmamız lazım ve şüpheci olmamız lazım. Çünkü internetin biraz önce saydık, ya saymadık gerçi faydalarını ama sayısız faydası var ama zararlarından etkilenmek istiyorsanız birinci kural şüpheci olmak lazım.
Hı hı.
Yaklaşmak biraz böyle gezinirken gördüklerimize, duyduklarımıza, izlediklerimize acaba demek gerekiyor. Ama fiziksel olarak alacağımız birkaç önlem var. Mesela burada antivirüs programını kesinlikle tavsiye ediyoruz. Kullanıcılarımız bilgisayarlarında, laptoplarında, hatta tabletlerinde bile kesinlikle antivirüs programını mutlak suretle olsun istiyoruz. İndirme yaptığımız zaman indirmelere dikkat edilmesini istiyoruz. Çünkü biz ne yapıyoruz? Bir video, bir müzik ya da işte bir PDF dosyası, bir işte PowerPoint sunu dosyası indiriyoruz. Fotoğraf indiriyoruz. Ya sen indirdiğini biliyor musun? İçinde ne var? Bilmiyoruz. Çat açıyoruz. Açmadan önce bir kerecik tarayalım istiyoruz. Bu bir güvenlik önlemidir. Çok basit bir güvenlik önlemidir. Bir diğer husus, güncellemeler çok önemli. Ya insanlarımıza diyoruz ki telefonunuzu ve bilgisayarınızı asla güncellemelerini kapatmayın. Mutlaka o güncellemeleri alın. Şimdi bilgisayarda bazı gençler güncellemeleri kapatıyor. Niye kapalı? Abi bilgisayarı yavaşlatıyor. Hayır. Senin bilmediğin arka kapıları belki kapatıyor o güncellemeler. Tabii. Senin bilgisayarına sızma operasyonlarının belki önüne geçiyor o güncellemeler. Telefonda da aynı şekilde, uygulamalarda da aynı şekilde kesinlikle güncel olmanız lazım. Her şeyle güncel olacağız diyoruz. Mail hesaplarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Her gelen maili hemen açmayacağız. Bu mail heyecan verici olsa dahi Çağlar Bey, örnek bir tane vereyim ben size. Bir tane ADSL üyeliğiniz var mı?
Var, evet.
Kaç lira aylık faturanız?
130 diye hatırlıyorum.
130 lira. Size bir tane mail geldi Çağlar.
Yani.
İşte bağlı bulunduğunuz internet servis sağlayıcısından 980 lira. Ne düşünürsünüz? Ve diyor ki ayrıntıyı görmek için aşağıdaki linke tıklayın. Ya da dosyayı indirin, faturanızı indirin.
İlhan Bey, artık sizi tanıdım, direkt sizi ararım herhalde. <laughs> Öyle bir durumda.
Heyecanlanırsınız. Aman Allah'ım dersiniz, 130 liralık fatura nasıl 970-980 lira gelir ve o dosyayı indirirsiniz.
Yani direkt sizi ararım.
İndirdiğiniz anda işte Allah korusun işte mailimizi ne yaptılar? Burada açık kapımız aslında mail bizim en güzel açık kapılarımızdan bir tanesi.
Evet, evet, evet.
Dikkat etmek lazım.
Yok, çok uğraşan oluyor öyle. Geliyor mesela.
<laughs> Dikkate almamak lazım.
Diyor, bahis sitelerinden bahsettiniz. Bana diyor ki ya 10.000 TL 30.000 TL kazanmak ister misin?
Yani.
Biz bunu Forex'te şey yapıyoruz, katlayalım.
Tabii. Katlayalım. <laughs>
Ben de onlara diyorum 30.000 karşısında 60.000 kazanmak ister misin diyor, göz atıyorum onlara. Yani dediğiniz gibi bazı konularda bilinçli olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Hani biraz da eğitim. Eğitim bu noktada çok önemli.
Çok önemli.
Ya ilkokullarda, şimdiden ilkokullarda dediğiniz gibi 50 bin yakın öğrenciye programdan önce bahsetti İlhan Bey, hitap etmişsiniz. Yani bu konuyla alakalı bilgilendirme yapmışsınız.
Evet.
Ve geleceğimiz yine bu sosyal medya üzerinden yürüyecek, öyle gözüküyor. Bir Türkiye'nin geleceği de gençleri değil midir baktığımızda?
Kesinlikle öyledir.
Gençlerimiz nerede şu an? Sosyal medyada. İşte siber suçlar aslında Emniyet Teşkilatı'nın görünmez kahramanlarından bir tanesi de onlar. Siber suçların ne kadar önemli olduğunu, siber mücadelenin toplum üzerindeki etkilerini bir anlayabilsek toplum olarak neden önemli olduğunu, aslında baktığımız zaman bu tür bu olumsuz etkilerden çoğunu yaşamayacağız.
Çoğunu yaşamayacağız. Bilemeyeceğiz.
Sayın Hocam, peki buradan da sosyal medya kullanımına gelmek istiyorum.
Dur ben bitireyim, alacak önlemler bitmedi.
Tamam.
Dikkat etmek gerekiyor.
Bitmedi mi? Tamam, devam edelim.
Daha neler var? Bak sen ne diyeceksin şimdi, ben de zamanında kullanmıştım diyeceksin.
Evet.
Güvensiz Wi-Fi ağı. Şimdi öğrenci milleti parası çabuk bitiyor.
Evet. İlla bir yere bağlanacak diyorsun.
Otobüs durağında bekliyoruz.
Evet.
Hemen bir Wi-Fi arattırıyorsun. Bir baktın Trabzon Belediyesi ücretsiz Wi-Fi yayını. Bağlanır mısın? Bağlanırsın, kurumsal bir isim.
Yani.
Ortahisar Kaymakamlığı ücretsiz Wi-Fi yayını. Bağlanır mıyız?
Evet.
Bağlanırım. Niye? Kurumsal abi. Bağlandığın anda senin bağlantı kurduğun cihazdaki tüm verilere erişme iznini ağ sahibine tanıyorsun. Asla bağlanmıyoruz. Wi-Fi ağlarına bağlanmıyoruz. İnternet gezintisi esnasında ilk defa girdiğimiz sitelerin bize bir uyarısı var. Son zamanlarda bu popülerleşti bir senedir. Çerezler.
Evet. O
Neleri kabul ediyorsunuz? Nelere izin veriyorsunuz?
hep kabul ediyorum. <laughs> Yani ama şimdi şöyle bir otomobil markasının sitesine giriyorum.
Etmesek o da istiyor.
O da istiyor ama yani.
O da istiyor. Niye istiyor Çağlar Bey? Çünkü sizin internetteki hareketlerinizi, internetteki nelerle uğraştığınızı, sizin zevklerinizi öğrenmeye çalışıyorlar.
Neden?
Sana ona göre reklam getirecekler. Şimdi adamın çocuğu yok.
Anladım.
Çocuk bezi reklamı geliyor. Benim çocuk yok. Gereksiz bir reklam. Ama bana tatil reklamı gönderebilirsin kardeşim. Bak yaz geliyor.
Evet.
Ya da ne bileyim aracın varsa araç lastiği reklamı gönderebilirsin. İşte bu bizi takip etmesi bir yerde, ona da geleceğiz. Bizi takip ediyorlar mı etmiyorlar mı telefon kısmında geleceğiz.
Onu kaçıncı sorumuz o?
Bu tabii <laughs> en sonlara yakın.
Ona hemen gelmek <laughs> istiyorum. Çok önemli konu. Akıllı cihaz güvenliği ile alakalı.
O da sürpriz şeylerimiz var.
Tamam.
Orada da güzel şeyler anlatacağız insanlara bilinçlendirmek adına.
Evet.
Yani çerezlerde biz neyi kabul ediyoruz? Nelere içeriye alıyoruz? Ya da hangi bilgilerimizin karşıya gitmesine müsaade ediyoruz biliyor musunuz? Kaç kişi merak etti benim kabul ettiğim çerez acaba browser'ımda neye izin verdi?
Evet.
Konum bilgine mi verdi? Browser'ında kayıtlı şifrelere mi izin verdi? Sık kullananlara mı izin verdi? Ya da ne bileyim ben RAT dediğimiz uzaktan erişime mi izin verdi? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden çerezlere de dikkat etmek gerekiyor. Çerezleri yönet demeyi ihmal etmemek gerekiyor. Artık bu browserların bir parçası haline geldi. Bir diğer husus, linklere dikkat etmek gerekiyor. En son da şunu da söyleyeyim, bu konuyu kapatalım. Bu da önemli. Eğer laptopunuzda veyahut da bilgisayarınızda harici bir kamera varsa o kamerayı kapatın.
Hı.
Yani kullanmasanız da üzerine küçücük bir bant yapıştırın. Dolayısıyla bu çok önemli bir unsur. Çünkü oradan sizin görüntünüzü çok rahatlıkla alabiliyorlar. Son zamanlarda üretilmiyor.
Evet.
Bundan birkaç yıl önce normal ev televizyonlarının da üstüne kamera koymuşlardı. Hatırlıyor musunuz? Bir tane çok büyük firma, reklamını yapmayın buradan, Amerika'da büyük davalara sebep oldu. Salonunun görüntüsünü başka yerlerde paylaştığı için. Daha ilgincini söyleyeyim. Ama bu kameralara değineceğim yine, web kamerasına. Onunla ilgili bir videomuz var. Bu arada arkadaşımız onu hazırlarsa sevinirim. Web kameranı kapat videomuzu izleyebilirsek hocam. Şu evimize aldığımız akıllı süpürgeler. Çağlar Bey ne yapıyor? Evde dolanıyor değil mi?
Ben onlardan çok şüpheleniyorum açıkçası.
Kamerası var ve geçen gün ben kamerası var birçoğunun, Facebook'ta yayınladı.
Kamerası mı var onların?
Şirket Facebook'ta evden aldığı görüntüyü yani bakın şu Amerika'da bir tane kolej öğrencimizin laptop'undan alınan gerçek görüntüler.
Al işte.
Kameranı kapatmanın önemi bak salonda şu an. Biraz önce kafede oturuyordu. Şu an kütüphanede ders çalışıyor.
Birebir alıyor.
Birebir alıyor abi, kaydediyor yani, sıkıntı yok. Erişim sağlamış. İşte bir tane linke tıklama, işte oturma odası. Biraz sonra erkek arkadaşı gelecek. Kestik burayı. Özel görüntü. Kıyafetini değiştirecek.
Tabii, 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 tabii.
6. his, 7. his devreye girdi. İzlendiğini fark ediyor burada bakın Çağlar Bey.
Aa, nasıl fark ediyor?
Ya içine doğuyor his yani. Bir ekran bir şey mi oluyor? Ne abi kapattın ama geçmiş olsun abi, kusura bakma. Verdin görüntüyü.
Tabii, tabii.
Verdin görüntüyü.
Çok önemli, çok önemli.
Dolayısıyla kameralar büyük bir açık. Üstüne küçücük bir bant. Yani yapıştırmak, bir emoji olabilir, bir bant olabilir, yara bandı olabilir. Bir şeyle kapatın. Özelinizin en azından böyle önüne geçmiş olursunuz alınmasına diyelim. Bu da en basit alacağımız önlemler. Daha birçok şey var da ben kullanıcılarımızın anlayabileceği şekilde anlatmaya gayret ediyorum.
Evet. Bir de halk arasında doluşan bazı dedikodular var. Onlar ne kadar doğru? Özellikle bu internette, daha doğrusu mobil uygulamamızda herhangi bir bankanın mobil bankacılığına girerken Wi-Fi kullanmayın diyorlar. Yani Wi-Fi'nin dışında şeyin hattıyla,
Tabii başkasına tabii ki Wi-Fi şöyle bir şey.
kendi hattımızla interneti.
Wi-Fi kendi hattımızda yani mobil, ya ben kullanmıyorum.
Yani evde bile kullanmayın diyorlar Wi-Fi'yi.
Ben evdeki Wi-Fi'yi kullanarak mobil bankacılığa girmiyorum.
Evet.
Kendi internetimi kullanıyorum. Çünkü Wi-Fi tabii ki interneti aynen GSM hattım bana operatörüm ne veriyorsa o interneti kullanıyorum.
Hat sağlayıcının size sunduğu interneti. Hı hı.
Neden biliyor musun? Çok zayıf şeyler bunlar.
Evet.
Kırılabilir, dahil olunabilir. O ağa bağlı tüm bilgisayarlar kontrol edilebilir. Şimdi biz kamera demişken cep telefonlarında da kamera var ve biz oraya geçelim şimdi. 8'den devam edelim. 8.
Peki. Tamam, okey.
sorudan devam edelim. Sonra 6'ya dönelim, tamam mı? Bir geri, iki ileri bir geri yapmış olalım.
Tamam. Tamam. Hazır da konusu gelmişti zaten onun.
8'den gidelim. Geldi çünkü kamera deyince aklımıza zaten cep telefonu da geliyor.
Kesinlikle.
Şimdi kameraları kapattırdık. Tamam, cep telefonundakileri, işte televizyondaki, süpürgedeki ya da ne bileyim ben bilgisayardaki kameraları kapattırdık. Eyvallah. Telefonumuzda da kamera var. Bantlayalım mı?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Bantlayamam. Ben de bantlamadım yani. Siz de bantlamamışsınız. Ama şu dört şeye dikkat ettiğim için bantlamıyorum. Cep telefonunun kamerasını kapatmak istemiyorsan bir uygulamayı indirirken kurumsal yerler tercih edeceksin. APK asla tercih etmeyeceksin. Başka yerlerden, ismini duymadığın yerlerden telefonuna uygulama indirmeyeceksin. Asla ve asla kurumsal olmayan yerler tercih etmeyeceksin. Sert kural 1. Sert kural 2. Deneme amaçlı uygulama indirme. Bizim insanımızın en çok yaptığı hata. Uygulama sitesine giriyor, store'da gezerken, aa diyor bu ne işe yarıyor, bir indireyim. Ya indirme arkadaş ya. İndirme. Sana ihtiyacın yoksa ihtiyacı indirme. Çünkü onunla birlikte ne tür yazılımın geldiğini, zararlı yazılımın geldiğini bilemezsin. Şimdi eskiden bir yazılım uygulamayı indirdiğimiz zaman Çağlar Bey bize ne diyordu? Telefon kamerasına erişim izni veriyor musun? Mikrofona erişim izni veriyor musun?
Hepsine veriliyor.
Rehbere erişim izni veriyor musun?
Tabii, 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 tabii.
Mikrofona erişim izni veriyor musun? Şimdi inanın ki birçoğu sormuyor. Tık kuruyor. Şimdi kendi elimle niye ben makineyi karşı tarafa teslim edeyim? İki tane sıkıntılı platformdan bahsedeyim ben size. Sürekli bu bizim özelimize dokunan bilgilerimizi çalmaya çalışan iki tane gençlerin de çok popüler şekilde kullandığı uygulama. Birincisi Postegro uygulamalar. Hiç duydunuz mu?
Duymadım hocam.
Sizin profilinize kim bakmış? İşte eski sevgilim beni takipten çıkmış mı? Takip ettiğim arkadaşlardan beni takip etmeyenler kimler?
Biraz daha Z kuşağına hitap ediyor sanırım yani.
Tabii ki. Yani şimdi orada biz millet olarak da biraz gizliliği severiz ya, işte benim profilime gelip baktı mı, girdi mi, çıktı mı, benim takip ettiğim oradan kaçmış mı, şöyle yapmış mı, böyle yapmış mı, gizlice bunu araştırma yöntemine Postegro diyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili birçok uygulama var. %99'u kişisel verinizi çalmaya yönelik. Niye? Ya şimdi düşünsene, benim hesabımda benim takip ettiğim ama benim takip etmeyenleri görmek için bir uygulama indiriyorum ve o uygulama benim o platformu şifremi ve kullanıcı adımı istiyor. Kendi elimle verdim, gitti mi? Gitti. Peki benden aldığı kullanıcı adlarıyla sağda solda başka bir şey yapsa, bir terör propagandasına katılsa, Allah korusun.
Al başına bela. Tabii.
İkinci önemli uygulama, birçok gencimizin indirdiğini de adım gibi biliyorum, video ve fotoğraf editleme uygulamaları. Ücretsiz indir. 20 gün deneme. Aslında hiç denemesi yok. İndirdiğin an senin kamerana, mikrofonuna, rehberine, notlarına, mesajlarına, ağ iletişimine erişim sağlıyor. Ağ iletişimi ne demek?
Evet. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Senin yapmış olduğun anlık ileti uygulamalarındaki mesajların, hani o iki uçtan uca şifrelenen bir anlık ileti uygulaması var.
Tabii.
İsmini söylemek istemiyorum. Hani şifrelendi falan diyorlar ya, psikolojik olarak belki diyorlar.
Evet, evet.
Ağ iletişimine erişebiliyor. O yüzden bir, kurumsal yerlerden indireceğiz. İki, deneme amaçlı uygulama indirmeyeceğiz. Üç, uygulamanın reytingine bakacağız. Çok zor değil. Ama dördüncüsü çok zor. En başında söylediğiniz bir durum var. Bunu çoğu kişi yapamıyor. Birçok arkadaşımızın da yapacağını zannetmiyorum. Çok teknik bir konu.
Yani çok zor bir şey, yapamayacaklar diye düşünüyorum. Ama yine de biz söyleyelim, onlar uygulasınlar. Yorumları okuyun.
Değil mi? <laughs> Bu kadar basit aslında.
<laughs> Çok basit.
Orada <laughs> evet.
Okuyun kelimesi geçtiği için bunu söylüyorum yani.
Evet.
Okuma olacak orada.
Okuma alışkan.
Yani bütün yorumlar, tabii ki yorumların hepsi doğrudur demiyorum ama size o uygulamayla ilgili en azından bir rota çizer.
Zaten şikayet eden orada ona bir şekilde evet dert yanacaktır yani.
Peki uygulamayı indirdik. Zararlı yazılım var mı? Nasıl anlayacağız? Değil mi?
Yani
Bak şu dört şey çok önemli. Arkadaşlarımız benim sayacağım dört şeyi yaşıyorlarsa, bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini, dördünü aynı anda yaşıyorsa çok büyük tehlikede. Kural 1. İnternet kotan normalden hızlı tükeniyorsa senin telefonunda zararlı yazılım var. İnternet kotan normalden hızlı tükeniyorsa senin telefonunda zararlı yazılım var.
evet.
2. Telefonun şarjı çok hızlı tükeniyorsa, ya bir gün götürüyordu, bir baktın yarım gün götürmeye başladı. Çok tehlikeli. 3. Şarjın günlük gidiyordu, artık gitmiyor. Yarım gün gidiyor.
Hmm.
Ne oldu?
Bir güne mi çıktı?
Bir güne, ya bu şarjın daha az gidiyorsa, telefon yavaşlamışsa ve en kötüsü telefonda bir ısınma hissediyorsan ilginç bir şekilde tabii ki çalışıyor yani.
Bir şeyler çalışıyor içeride diyorsun.
Çalıştığı zaman da bu işte işlemcisi var, power supply'ı var, RAM'i var, işte ne bileyim ben bir sürü bir şey çalışıyor orada. Isı çıkıyor ortaya ve ısıyı absorbe edemiyor. Çok fazla işlem yaptığı için ne döndüğünü bilmiyoruz ki. Bu dört şey senin telefonunda gerçekleşiyorsa telefonda kesinlikle zararlı yazılım var demektir.
Peki şundan da şüphelenebilir miyiz?
Bunlara dikkat edeceğiz.
Şimdi biz bir arkadaşımızla herhangi bir ayakkabı markasını tartışıyoruz. İşte ya sen şu ayakkabı markasını almışsın, nasıl beğendin mi? Ya al, çok güzel. Ben internetten aldım, sen de al. Sonra herhangi bir sosyal medya uygulamasında öyle dolaşırken birden ayakkabı reklamı önüme çıkıyor. Tesadüfen.
Değil. Tabii ki tesadüf değil.
Değil, değil mi burada? Bu da bir şey olabilir mi?
Çağlar'cığım bunu şöyle açıklayayım ben sana.
Bu nasıl ya? Bunu bir açıklama getirebilir miyiz?
Aslında bizi telefon dinlemiyor. Aslında bizi uygulama dinliyor.
Ya telefon dinliyor mu bizi? Öyle sorayım.
Bizi telefon dinlemiyor. Uygulama dinliyor.
Uygulama dinliyor.
Tabii ki.
Evet.
Uygulama dinlediği için o senin yaşadığın örneği birçok yerde ben verdiğimde inan ki ilk defa duyan insanlar var.
Ben yaşıyorum bu örneği.
Aa gerçekten öyle oluyor. Ya arkadaş o kadar internetten kopuk ki. Sen hiç mi araştırmadın? Hiç mi internette bir şeye bakmadın? Ya ben bu internette geziyorum ama neler yapılıyor hiç mi düşünmedin ya? Bu, bir insan birazcık merak eder ya. Yok. Yanında bir ayakkabı, çanta, telefon, işte hatta sen ben değişik bir örnek vereyim. Belki uç bir örnek olacak. Arkadaş araba satın alacak. Diyor ki yarın diyor Değirmendere'de diyor işte bir ekspertiz bulalım da arabayı gösterelim. Instagram'da karşısına araç ekspertiz reklamı geliyor.
Peki şirketler bunlara para ödüyor mu?
Tabii ki ödüyor.
Değil mi?
Örnek vereyim ben size.
Ya bunun bir yasal şeyi var mı?
Ödüyor. Yok tabii ki sen buna izin veriyorsun.
Tabanı yok.
Hayır, sen izin veriyorsun.
İzin veriyor. Aa,
Nerede izin verdin? Uygulamayı indirdin.
evet.
Kabul ettin mi her şeyi? Ettin. Sen beni dinleyebilirsin dedin.
Hizmet koşulları dediği kısımda mı yazıyor?
Kesinlikle okumadığımız o uzunca metin var ya, onun içerisinde var zaten.
Bu uzun şey var ya.
Senden o izni alıyor.
Ama biz bilinçli bir kullanıcı toplumu haline gelmeye başladık. Bunu nerede anladım biliyor musunuz? Bundan birkaç yıl önce WhatsApp bir güncelleme yapacağım ve herkesten bir kullanım şartları istiyorum demişti. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Herkes panik yaptı. Benim telefon hiç susmuyor. Abi sen siberde çalışıyordun işte biz neye geçelim? Telegram'a mı geçelim? İşte şuna mı geçelim?
Daha hatırlıyorum. Evet, evet, evet.
Signal'e mi geçelim? Bip'e mi geçelim? Ya Bip'e geçmeyelim. Yerli o olmaz. <laughs> Ya abi senin şimdi arayana şunu soruyorum. Kardeşim bir örgüt mensubu musun? Hayır. Bir işte ne bileyim bir organize suç örgütüne çalışıyor musun? Hayır. Örgüt üyesi misin? Hayır. Ne bileyim insan ticareti mi yapıyorsun? Hayır. Organ ticareti mi yapıyorsun? Hayır. Uyuşturucu... Abi ne sayıyorsun ya sen bana? Ya arkadaş senin korkun yoksa bunu kabul etmekte niye geri duruyorsun? Benim kişisel verilerim.
Yani.
Abi bugüne kadar aldı zaten, kusura bakma. Birazcık da Telegram'a ver. Birazcık Signal'e ver, birazcık Bip'e ver. Ne olmuş yani? Korkacak bir şeyin yoksa rahatlıkla verebilirsin yani.
Evet, evet.
Bugüne kadar WhatsApp'ta zaten verdik biz. Ha, WhatsApp'ın da yaptığı burada malumun ilanıdır aslında. Dedi ki WhatsApp, ben sizden bugüne kadar birçok veriyi aldım. Birçok veriyle birleştirip harmanlayıp o biraz önce söylediğiniz şirketlere İlhan Tozluyurt'un kullanıcının dijital profiline uygun reklamları ayarladım. Benim kullandığım sosyal medya hesaplarında karşıma reklamların gelmesini sağladım. Bundan sonra işte bir izne tabi olsun, bana bir yetki verin dedi. Bizim insanlar parladı. Abi öyle bir şey yok. Zaten veriyoruz. Dolayısıyla verdiğimiz izin önceden zaten kullanılan bir şeydi. Bir soru sorayım ben size peki. Değişik bir soru. WhatsApp'ta reklam var mı?
Yok.
Neden?
Hiçbir fikrim yok. Hiç düşünmedim daha önce.
Bunu satın alan Mark Zuckerberg, Amerikalı iş insanı, Facebook, Instagram, Snapchat gibi platformların sahibi 16 milyar dolar aldı. Reklam olmayan bir uygulama kullanıyoruz. Neden?
Evet.
Neyse burada kalsın. İleriye gitmeyelim. Olay bu. Başka bir şey demiyorum yani.
Bunu ama düşünsünler üstüne.
Düşünsünler. İnsanımız düşünsün.
Yani üzerine düşünsün. Neden reklamı olmayan bir uygulama değil mi?
Yok yani reklam yok. Neden yok?
Neyden kazanıyor bu?
Neden kazanıyor?
Belki de işte küresel aklın kendilerine çizdiği bir yol haritası var.
Ya şimdi
İnsanlar da bunun müşterileri diye düşün.
yani biz müşteriyiz tabii ki, kullanıcı değil.
Yani.
Bakın kullanıcı demişken şu örneği de demeden geçemeyeceğim. Dünyada iki sektör vardır. Müşterisine kullanıcı der. Bak dikkat et. İki sektör dünyada kendi müşterisine kullanıcı der. Bir, uyuşturucu satanlar.
Evet.
İki, sosyal medya hesabı profilleri. Sosyal medya hesabında ne diyoruz biz? Kullanıcı sayısı diyoruz değil mi?
Kullanıcı diyoruz.
Uyuşturucu veyahut da işte ne bileyim ben o tür şeyler satanlar, o işlere aracılık edenler ne diyor?
Kullanıcı.
Kullanıcı. Ne kullanıcısı? Uyuşturucu kullanıcısı.